Evet, motor kaç derece? Arkadaşlar bakıyoruz. Ee, beş nokta bir yakmışız. yüz beş derece. Şu an alttan yanıyorum. Abi geçmiş olsun.
Eyvallah. Ufak bir kaza.
Vallahi mont.
Köpeklerin azizliğine uğradım.
Hadi ya. Of, çok geçmiş olsun ya.
Karaköy'de Karavetli şey var, hırdavatçıların olduğu yer.
Hı hı.
Oradan gidiyorum sakin sakin. En fazla yirmi. Dört tane beş tane bir saldırdı. Nereye kaçacağımı şaşırdım. Pat dedim yere.
Devrildi, sürtüldü gitti.
Girdi ondan sonra.
Ah.
Allah'tan kafamda o gün kask mask da vardı.
İyi kafanı korumuşsun.
Kaskım kaskım hepsi vardı üzerimde. Ama kolumu sürttüm işte, o da acıdı.
Çok geçmiş olsun ya. İyi bari, bacağında falan bir şey yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok. Şükürler olsun.
Oh.
Ben geçerim.
Görüşürüz. Evet. Motor yüz derece, yüz elli derece derken arkadaşı gördük. Adam bütün gün motorun üstünde. İşte paket servis. Motorcu adam, motorcu adamdan anlıyor işte. İşte bir araba sürücüsüne deseydim, kolumda yara görüp geçmiş olsun deseydim, şunu deme ihtimali çok yüksekti. Bana yol verdi sağ olsun. Teşekkür ederim. Eyvallah. Şunu derdi. Ya bir git ne diyorsun ya, ne geçmiş olsunu. Hanım tırmaladı, evde kavga ettik. Bunun dediği lafa bak falan. Böyle motorcu muhabbeti güzel oluyor her zaman. İşte yolda, benzincide, kafede. Hop hemen yanaşın birbirinize abi. Hacı ne yaptın, ne ettin? Vay Akrapovic mi? Oo iyiymiş falan. Kaç çakıyor bu? Güzel. Geyik muhabbetleri devam. Hep motosiklet muhabbeti olsun. Ya şu şeyi de giysem güzel olacak ben ha. Şimdi benim bir sürü arkadaşım eleştiriyordur izlerken. Ulan ne biçim ekipman giyiyorsun be? M T sıfır dokuza biniyorsun. Giydiğin ekipmana bak. Aynen abi, doğru söylüyorsun. Ya benim işte bu üstümdeki Revit bir mont. İşte güzel de bir eldivenim var kışlık. Ee, ama çok sıcak tutuyor abi. Deri böyle e, şu an param yok, alamadım yazlık bir eldiven. Bu eski eldivenleri takıyorum. Bu, bu çok havadar, ferah. Kötü de değil öyle. Bununla da bir kere düştüm. İşte kaza yaptığımda şey oldu yani, güzel korudu hani elli altmışta falan düşmüştüm işte, gayet güzeldi. Ama işte botum falan var. İşte dizliklerim var. Güzel işte bacak içi, işte şeyin kıyafetin altına giydiğim. Takamıyorum abi, çok sıcak yani, çok haklısınız, doğru, düştüğümde asfalt daha sıcak, evet. Ablacığım bir geçeyim mi be? Ha, izin vermeyeceğiz. Tamam. Gerçi yol versen olacak, nereye gideceğim değil mi? Şuradan geçer miyim ben? Geçerim.
İşte asfalt daha sıcak tabii ki ama abi olmuyor ya. Çok sıcak oluyor. Baksana trafikte motor yüz derece şu anda. Yani motorun şu an sıcaklığıyla, hop ayağımı şuradan geçireyim. Şu an motorun sıcaklığıyla bir şey pişirebilirim. İşte omlet momlet çay demlerim ya. Sıcaklıkla. Allahümme salli ala. Hop. Hop bayılacağım. Şu an sırılsıklam oldum. Yanıma yedek tişört alsaydım keşke. Ulan bu saatte bu trafik ya. Sanki sabah şeyi neyi? E, iş saati. Evet, iki parmak. Şöyle bir sistem olsa bak. Böyle montun içinde böyle basacaksın. Sana böyle şey yapacak. Serinletecek. Gerçi vardır lan kesin. Ben hiç araştırmadım ha. Kesin vardır. Klimalı mont. Üflüyor müflüyor böyle fıs fıs falan. Isıtmalı vardır kesin de soğutmalı var mıdır bilmiyorum. Ben de bakacağım şimdi motordan inince. Soğuk olan her şeyi araştıracağım ya psikolojik olarak. İlk ben geçeyim mi? Eyvallah. Sen geçersin dur. Canım var ya ulan böyle şiveps müveps soğuk ne varsa istiyor. Unuttum. Herkes oruçlu değil mi? Yani oruçtan birçok insan var. Yeme içmeden bahsetmeyelim. Ama ağzım dilime yapıştı. Evet. Motor, bir motor sever. Adam kardeşim bana selam verdi. Ne güzel. Hiç gördün mü sen? Yoldan geçen bir adamın araç sürücüsüne selam verdiğini. Ya da arabaların birbirine selam verdiğini gördün mü? Belki çok nadir aynı marka, aynı model bir araba birine selam vermiştir. Bizde öyle yok. Buyur abi gel. Bizde öyle yok. Bizde iki teker olsun yeter.
Şurada ne var? Süper. Tam benim geçeceğim bir aralık var. Pardon. Pardon. Aman dumanı bana üfleme. Atmayın. Çöpünüzü atmayın lütfen. Çöpünüzü atmayın. Şöyle artık öyle bir yandım ki biraz uçup gideyim. Basıp gidelim. Hı. Evet, yeşil. Oh yes. Böyle hortum çıksın şu an ya. Alsın beni götürsün, uçursun, havada döndürsün, dolaştırsın. Tekrar geri yere bıraksın. Sıcakta da değil mi? Nasıl nasıl saçmalıyorsun? Nasıl? Kaskın içi su lan. Evet. Arkadaşlar, trafikte geyik muhabbetini izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bak, görüşmek üzerenin ses tonu nasıl değil mi? Hani bir kelime daha gelecek. Bak geri al. Oraya geri al. Gördün mü? Başka bir şey demeyeceğim başka. Diğer videolarımda görüşürüz. Bay bay.